Var. Merak uyandırdı suistimal. Bana uzak ol kan kardeş, gözyaşı akıtmaz artık timsahlar. Bence çek bir bismillah, korusun Allah sıfatla oradan bırakmam valla yakında kıyamet kopar. Veliahtım yok demir attım pırıl şakaktan. Kan deryasına merhabalarla uyandım umut bekleme şafakta. Bozuyor akım sağlıyor atakta yapan pompalan atar damarlar. Destur yoksa büyüklerden yapılan yanlış an beynim patlar. Can kalbinde kalanları ben devam yasaklar. Bendeki medosa kanun gibidir çıkmazsa eğer. Zaten namus patlar yatakta. Yusuf 64 sana bir kelime ithaf ediyorum adamım acaba suratına yaklaşır mı mallar? Bu yerin altı bakın ölümün aksanı götümde yansın. Misafir görünenler ciğerden kendine pay çıkarır. Bir yerden duyduklarımla sevmeye çalışma kabuslarımı. Gün olup gitse de herkes merkezdir buralara bakar yakalır. Son çare mi kapanı fare mi? Çıkışı yok zindana bel bağla bu. Davetim seneler azmedi yedi bitirdi dün tekrar. Son çare mi kapanı fare mi? Çıkışı yok zindana bel bağla bu ses sana davetim. Seneler azmedi yedi bitirdi dünyanı tekin yok. Dağlara küsse de karlar, bozamaz ölüm karizmasını martavallar. Adam satanlar da var, ana vatan Leningrad çığlığı koparanlar. Koşmamaktan şikayet edenlere aciz derler. Sıyırandan farkın yok, insan kayıranların da bildikleri var. Muhatebeni göster korku Adem Elman'la düğümlü sözcükler. Dünyadan da bir haber sırada baba yıkma gözlerini. Hayatta kurtulmaz delikanlının elleri sürtüklerden. Ve bir anlık hataları kabul etmez, sürdür yaşamı patlak cebimde. Hata dedim de zavallı yandaşların ziyadesi olurmuş. Bana çatma kaşlarını bataklıktan kankalar mazi olurdu. Krallıklar kuran salaklar fiyasko tahtında olursa rüyalarıma girenler bakire çıkar çıkmaz oluruz orospu. Şefkat kalbi merhamet vicdanla kabir hesabı. Çatlak duvarlardan uçuştan ömrüm özlediklerim var sanardım. Son verilen sevdalara kıyasla hayatta ayrılık yasakmış dayakla yola koyulanlar piyasaya savaştan arta kalanlardır. Son çare mi kapanı fare mi? Ağla bu ses sana davetim, seneler azmedi, yedi bitirdi dünyanı tekin yok. Son çare mi kapanı fare mi? Çıkışı yok zindana bel bağla bu ses sana davetim, seneler azmedi, yedi bitirdi dünyanı tekin yok. Eyvallah Urfa. Güzel bir alkış kendinize. Eyvallah. Gönderdiniz.